Çok kıymetli Meclis Başkanım, İstanbul Ticaret Odası'nın çok kıymetli meclis üyeleri, değerli çalışma arkadaşlarım, değerli misafirlerimiz, Eylül ayı meclis konuşmama başlarken sizleri şahsım ve yönetim kurulu adına saygıyla, muhabbetle selamlamak istiyorum. Yaz dönemi biliyorsunuz 2 ay toplantılarımızı hibrit olarak yaptık. Bugün çok şükür gene yüz yüze beraberiz. İnşallah bundan sonra da sadece yaz programından dolayı böyle hibrit yaparız. Başka bir olumsuz vesileyle hibrit toplantı yapmak zorunda kalmayız. Bugün meclisimize biraz sonra Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Profesör Doktor Vedat Işıkhan Bey iştirak edecekler. Kendisine sizlerin ve üyelerimizin taleplerini ve beklentilerini iletme imkanı bulacağız. Vakit durumuna göre de inşallah sizlerden gelen soruları da kıymetli Meclis Başkanımla beraber kendilerine tevdi edeceğiz. Umarım bu anlamda verimli bir toplantı olur. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz geçen hafta bir zırhlı araç kazası sonucunda jandarma uzman çavuşlarımız Ömer Eroğlu, Mehmet Aykanat, Orhan Burak Büyükçaylı ve jandarma uzman onbaşımız Doğan Kızılateş şehit oldu. Gara bölgesinde ağır yaralanan piyade üst teğmenimiz Ömer Fatih Ayar da kaldırıldığı hastanede şehit oldu. Aziz şehitlerimize bu vesileyle Allah'tan rahmet diliyorum. Silahlı kuvvetlerimize ve milletimize de başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Biraz evvel Meclis Başkanı da ifade etti. Türkiye'nin genelinde 20 milyon öğrenci bu 2024-25 eğitim dönemine resmen başladı. Türkiye'de 20 milyon, İstanbul'da 3 milyona yakın 2 milyon 900 bin küsür öğrenci yaz tatilinin ardından ders başı yaptı. Bütün öğrencilerimize yeni eğitim ve öğretim yılının hayırlı olmasını diliyorum. Hem aileleri için hayırlı bir evlat olacakları, ülkemiz için katma değer üretecekleri ve bununla ilgili bilgiler edinecekleri bir eğitim dönemi geçirmelerini temenni ediyorum. Bu arada önümüzdeki cumartesi günü Mevlid Kandili'ni idrak edeceğiz. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimizin doğumunu kutladığımız bu kutlu günün tüm Müslümanlar için hayırlar getirmesini diliyor. Kandilinizi şimdiden tebrik ediyorum. Değerli dostlar, geçen hafta İsrail'in Gazze ve Filistin topraklarında yürüttüğü katliam aralıksız şekilde acımasızca ve vicdansızca sürdü. Bu kez de bir Türk kızımızı Ayşenur Ezgi Eygi'yi Nablus'ta hunharca ve teammüden, altını çiziyorum, katlettiler. Aynı zamanda Uluslararası Dayanışma Hareketi üyesi olan Ayşegül Ezgi, İsrail ordusunun keskin nişancılarından biri tarafından kasten ve hedef alınarak katledildi.
Bu da şunu gösteriyor: İsrail sivil ve silahsız aktivistlerin üzerine bile gerçek mermiler kullanarak ateş ediyor. Barışçıl gösterilere, uluslararası gönüllü ve gözlemcilere bile tahammül edemiyor. Bütün Filistin şehitlere ve Ayşenur Eygi'ye Allah'tan rahmet diliyorum. Eylül ayındayız. Bu ülkeye hizmet yolunda Başvekil Adnan Menderes ve onun iki bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ın darbeciler tarafından göstermelik bir yargılanma sonucu katledilmesinin üzerinden 63 yıl geçti. Kendisi gerçekten memleketimiz için önemli değerler üretmeye çalışan, özgürlüklerle buluşmanın, yokluktan kurtulmanın ve ekonomik kalkınmanın mimarlarından biriydi. Bu görev yaptığı süreç içinde demokratik ve liberal ortamda Türkiye'nin çehresini değiştirmeye çalıştı. Tek hedefi Türkiye'ye daha çok eser kazandırmaktı. Bugün Demokrasi ve Özgürlükler Adası olarak dizayn edilen o adada dar ağacına çıktığında İstanbul'un son semasına son kez baktı ve emanetini sahibine teslim etti. Milleti ise o günden bu yana onu hiç unutmadı. Sürekli hayırlı andı. Onu ve 16 Eylül 61'de idam edilen yol arkadaşları Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ı bir kez daha rahmet ve minnetle anıyorum. Biraz evvel kıymetli başkanım da meclis başkanımız da ifade etti. Bizim gibi biraz yaş ileri olanların yaşadığı bir darbe, 12 Eylül darbesi. Üzerinden 44 yıl geçti. Benim artık üniversitenin ortalarına geldiğim bir dönemdi. Üniversitenin 3. sınıfta olduğumuz bir dönemdi. Dolayısıyla o ihtilalden önceki dönemi de çok net bir şekilde, sonrasında çok net bir şekilde yaşama imkanı bulduk. Ve burada tabii son açık ve net bir şekilde ben de kıymetli meclis başkanımın ifadelerine katılıyorum. Biz iş dünyası olarak her türlü darbe girişimine de, darbeci anlayışı hortlatacak filizlenmeye de karşıyız, karşı olmaya devam edeceğiz. İş dünyası olarak darbeciliğin ve askeri vesayetin özgürlükleri kısıtladığını ve bu toplumda yeri olmaması gerektiğine inanıyoruz. Bu nedenle 27 Mayıs'tan 12 Mart'a, 71 muhtırasından 2007 e-muhtırasına ve nihayet 15 Temmuz'a kadar uzanan tüm darbe ve darbe girişimlerini Türk demokrasi tarihinin utanç lekeleri olarak değerlendirmeye devam ediyoruz. Türk demokrasi tarihinin en büyük teminatı olduğuna ve millet iradesi üzerinde hiçbir otoritenin bulunmadığına inanıyoruz. Biz bu inanç ve kararlılığımızın altını 12 Eylül vesilesiyle bir kez daha çizmek istiyoruz. Değerli arkadaşlar, biraz evvel de gündeme geldi. Gerçekten bu ay hepimizi fazlasıyla üzen çok sayıda kaybımız oldu. 73 nolu Meslek Komitesi'nden Mehmet Aydın İkizoğlu ve 64 nolu Meslek Komitesi'nden Selami Sivritepe annelerini, 74 nolu Meslek Komitesi'nden Ali Şükrü Bayraktar ve 17 nolu Meslek Komitesi'nden Faruk Ügümü ağabeylerini kaybettiler. Ayrıca Disiplin Kurulu üyemiz Mehmet Salih Şadoğlu da genç yaşta eşini kaybetti.
Merhum ve merhumelere Allah'tan sabırlar diliyorum. Mekanları cennet olsun. Yine yakın çalışma arkadaşım, kıymetli Genel Sekreterimin Nihat Alayoğlu'nun annesi de Hakk'ın rahmetine kavuştu. Bu vesileyle merhumeye rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Değerli dostlar, tabii ki bizim gündemimizin en önemli konularından konusu hep ekonomi. Müsaadenizle şöyle kısaca bir dünya ekonomisine bakıp sonra yurt içine gelelim. IMF'nin son tahminleri küresel ekonomiye dair ılımlı iyimserliğe işaret ediyor. Her geçen yıl kaydedilen %3 civarındaki büyümenin gelecek yılda olması bekleniyor. Belki binde bir, binde iki artışla %3'ün çok az üzerinde olabileceği ifade ediliyor. Ayrıca dünyada enflasyonda yavaş ve sakin bir düşme eğilimi sürüyor ve Batı ekonomilerinde faiz oranları aşağı yönlü bir eğilim içinde. Dolayısıyla dünya ekonomisinde bu yeni dengelenmeyle birlikte nispeten makul ve mutedil bir büyüme temposuna girmiş durumda. En az 3 çeyrek daha bu şekilde bir büyümenin devam edeceği beklentileri ağırlık kazanıyor. Ancak tablo bütün ülkeler için bu genel bir ortalama tablo. Bütün ülkeler için aynı şey geçerli değil. AB yavaş yavaş soğurken Avrupa'da bundan daha zayıf bir toparlanma yaşanıyor. Özellikle bundan biliyorsunuz birkaç gün evvel Draghi'nin bir raporu açıklandı. Çok uzun 300 sayfalık ve burada Almanya'nın, Avrupa'nın hem Çin'e karşı hem de Uzak Doğu'daki diğer ülkeler hem de Amerika'ya karşı ne kadar geri kaldığının bir kez daha altını çizdi. Alman ekonomisi Avrupa'nın ana itici gücü olarak durgunluğu aşmakta zorlanıyor. Çin ise burada ağırlıklı olarak üretimle bir sıkıntısı yok ama bazı finansal piyasalardaki olumsuzlukları yönetmeye çalışıyor. Bizim açımızdan bu gelişmelerin şöyle iyi bir yanı var. Dünyada faiz oranlarının aşağı doğru çekileceğini öngörüyoruz. Bu da Türkiye'nin ana ihracat pazarlarındaki ekonomik aktivitenin iyileşmesi, uygun maliyetli dış kaynak girişi ve ihracatımız üzerinde genel anlamda bir olumlu etki yapmasını bekliyoruz. Buradan doğacak fırsatları inşallah kalıcı olarak değerlendirmek ve kazanç ülkemiz açısından kazanç hanesine yazmamız gerekiyor. Türkiye'ye bakarsak buradaki biliyorsunuz biraz kısa bir süre evvel ikinci çeyrek büyüme rakamları açıklandı. Görüldü ki enflasyonla mücadeleye yönelik politikaların etkisiyle büyüme hızında artık bir yavaşlama dönemine girildi. 2023 yılına göre Aynı döneme göre %2,5 büyüme oldu. Birinci çeyreğe göre ise sadece binde bir bir büyüme oldu. Bu yılın ilk 6 aylık döneminde kümülatif büyüme ise 3,8 olarak ölçüldü. Türkiye ekonomisi ikinci çeyrek itibariyle 1,2 trilyon dolarlık bir büyüklüğe ulaştı. İkinci çeyrekte net ihracatın büyümeye 1,3 puanla pozitif katkı vermesini olumlu buluyoruz. Aslında bu büyüme rakamlarının kırılımlarına bakmak lazım ve bunlar üzerinden yorum yapmak lazım. Biz de buna özellikle yönelerek bununla ilgili birkaç şey size paylaşmak istiyorum. İş gücü ödemelerinin gayri safi katma değer içindeki payının artması da gelir dağılımında Covid'den sonra yaşanan kısmi kötüleşmenin iyileşmeye doğru gittiğinin bir göstergesi. Büyüme verisinin dikkat çeken noktalarından biri de dezenflasyon programının hedeflediği üzere tüketimin hızlı bir şekilde daralmış olması. Bu daralmaya biraz daha yakından bakarsak hane halkı tüketiminin büyümeye katkısı geçen yılın ilk çeyreğinde %11'e yakındı, 10,9'du. Şu anda bu %1,2'ye düştü. Çok sert bir düşüş yaşıyoruz. Böylece özel tüketimin büyüme üzerindeki pozitif etkisi son 4 yılın en düşük seviyesine geriledi. Kamu harcamaları çok azaldı. Kamu harcamalarının büyümeye etkisi o da binde bir seviyesinde ve 10 yılın en zayıf dönemine işaret etti. Tabii tüketimin yavaşlaması olumlu olarak addedilebilir ancak sanayi ve yatırım harcamalarındaki daralma bizim üzerinde fevkalade dikkatle durmamız gereken bir konu. Deyim yerinde ise uyarıcı nitelikte bir süreç, bir netice bu. Bu yılın ilk çeyreğinde güçlü bir görünüm sergileyen yatırım harcamaları ikinci çeyrekte makine ve teçhizat yatırımlarında yaşanan %5,6'lık daralmanın etkisiyle büyümeye binde bir gibi çok düşük bir katkı verdi. Dolayısıyla özellikle yatırımlarda ivme kaybı ve makine teçhizat yatırımları dikkatle takip edilmeli. Geleceğimiz buna bağlı. Türkiye hiçbir şartla büyüme dinamiklerinden feragat etmemeli. Bunun özellikle altını çizmek istiyoruz. Önümüzdeki iki çeyrek daha var yıl sonuna kadar. 2000 yılı sonuna kadar OVP'de öngörülen büyüme %3,5 civarında. İş dünyası olarak yılın kalanında özellikle de son çeyrek ve 2025 yılının ilk yarısında büyük büyümenin negatife dönmemesi çok önemli. Hem fiili netice olarak hem de psikolojik eşik anlamında. Bunun için de yapılması gereken en önemli konu üretim ve istihdamda daralmayı engelleyecek tedbirlerin devreye alınması. Özellikle KOBİ'lerin kredi erişimlerinde kısıtlar var. Bu kısıtların kaldırılması ve kredi erişim imkanlarını artıracak politikaların tedricen makul bir şekilde devreye alınması bu açıdan büyük önem taşıyor. Zaten finansman çok pahalı, bir de erişimle ilgili problemleri de bunu eklediğiniz zaman bu üst üste iki olumsuzluğu yönetmekle gerçekten zorluk çekiyoruz. Ha biraz Türkiye resim dışarıdan baktığınız zaman resim daha hoş ve güzel gözüküyor. Bu arada epey de daha evvel bize epey sıkıntılı söylemlerde bulunan bir takım uzmanların, yurt dışı analistlerin Türkiye'ye bu dönemlerde güzellemeler yaptığını görüyoruz. Tabii bu Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings'te Türkiye'nin uzun vadeli döviz cinsini kredi notunu B artıdan BB eksiye, yani bir sınıf yükseltti. Görünümünü ise durağan olarak belirtti. Şimdi arkadaşlar bu durağan olarak belirtme burada gözden kaçıyor. Genellikle bu not artışına takılıyoruz ve diyoruz ki yukarı doğru gidiyoruz. Ama durağan şu demek, bak sen buraya geldin ama görünümün bundan daha yukarı gitmeye uygun değil. Dolayısıyla buna dikkat etmek lazım. Burada bir olumlu bir de uyarı içeren bir notlama var. 2017'den bu yana tabii her şeye rağmen Fitch'in yatırım yapılabilir seviyesine ulaşmak için 3 basamak kaldı. Türkiye genellikle bu son 2-3 basamağa girdiğimiz zaman dış yatırımların eski dönemdeki tecrübelerimize baktığımız zaman arttığını görüyoruz. Ümit ediyoruz ki önümüzdeki dönemde yurt dışındaki bizim beklentilerimizin de karşılayacak şekilde uygulamalar devreye girer. Eş zamanlı olarak da notumuz yukarıya doğru çıkar ve Türkiye hem yurt içindeki üretimin artırılması hem de yabancı kaynakların girmesi anlamında daha iyi bir noktaya gelir. Biliyorsunuz geçen hafta Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz Bey ekonominin 3 yıllık yani 2025, 26 ve 27 dönemi için yol haritası niteliğindeki orta vadeli programı, revize edilmiş programı açıkladı. Revize OVP iş dünyasına bu anlamda güven verme durumunda olan bir doküman. Açıklanan OVP'de en çok da genel seçimlerin ardından uygulanmaya başlanan programın ve ekonomideki dengelemeye yönelik atılan adımların kararlılıkla belirlenen çerçevede sürdürüleceği ortaya konuyor. Özellikle fiyat istikrarı ve finansal istikrara güçlü vurgular içeren program, enflasyonla mücadeleden taviz verilmeden kararlılıkla uygulayacağını gösteriyor. Şunun farkındayız. Bu kararlılık kuşkusuz aynı zamanda hem kamu için hem bizim için hem de çalışanlarımız için, yani bilumum toplum için büyük bir sabrı gerektiriyor. Bu da bir süre daha bizim için sıkıntılı da olsa yüksek faizle karşı karşıya kalacağımızı net bir şekilde ifade ediyor. Programda zikredilen yapısal reformların hızla hayata geçirilmesi ve özellikle bütçe dengesinin sağlanması hedeflere giden yolu kısaltacak, maliyeti de daha makul bir noktada tutabilecektir. Dolayısıyla bu hedeflere tüm kesimler olarak Elimizden geldiğince sahip çıkmak gerekiyor. Ama bunun bir şartı var. Ekonomide hedeflenen dengelemede reel sektörün ve KOBİ'lerin sağlığının da aynı hassasiyetle korunması gerektiğine inanıyoruz. Enflasyonla mücadele ederken üretim, ihracat, istihdam ekosistemini korumayı asla ihmal etmemeliyiz. Özel sektörün nefesi güçlü olmalı ki bu hedeflerimize ulaşabilelim. Sadece üretim anlamında değil, vergi gelirleri anlamında, ihracat anlamında ve Türkiye'nin dış ticaret dengesinin makul bir noktada tutulması anlamında. Şunu bir kez daha altını çizmek istiyoruz. Enflasyonla mücadele sürecinde üretim altyapısının korunması ve güçlendirilmesi, tekraren söylüyorum, asla ihmal edilmemelidir. Yaşadığımız yüksek enflasyonun aynı zamanda arz açığı kaynaklı olduğunu kabul ederek üretim açığının ne pahasına olursa olsun daha fazla artmasına müsaade etmemeliyiz. Dünya piyasalarıyla entegre olmuş bir ülkede yaşıyoruz. Dolayısıyla ekonomimizin üretim kaybına gerçekten tahammül etme lüksü yok. Üretimin aynı zamanda ihracat ve döviz geliri olduğunun gerçeği sıkı para politikasında da hassas bir terazi ihtiyacını gerektiriyor. Bize OVP hedeflerin yakalanmasında önemli ayaklarından biri kur politikasının, bize göre en önemli ayaklarından biri kur politikasının geçerli olmasıdır. Bugüne kadar bu konuda çok sıkıntı yaşadığımızı defalarca gündeme getirdik. 2025 sonrası kur ve enflasyon arasında bir korelasyon öngörülüyor. Ama şu anda bir %40'lık, 42'lik bir makas yedik. Bu makas korunarak bu korelasyon devam edecek. Yani biz şu ana kadar yaşadığımız bu %40'lık makasta bir iyileşme öngörülmeden önümüzdeki 3 yıl boyunca bu seviyede enflasyonla kur arasında bir korelasyon olacağı öngörülüyor. Bunun da ihracatçıyı ve ihracatçıya çalışan sektörleri ciddi bir şekilde zorlamaya devam edeceğini özellikle belirtmek istiyorum. Başka bir ifadeyle kur aleyhine açılan makastan kaynaklı sıkıntıların bu yılın genelinde 2025, 26 ve 27'de devam edeceğini görüyoruz. Aynı zamanda ithalat artışına, ithalat talebinin artışına da yol açabilecek bir süreç bu. Bu da cari denge üzerinde ilave risk oluşturabilir. Öngörülen dış ticaret dengesinin kurulmasını zorlaştırabilir. Buna azami derecede dikkat göstermek durumundayız. İhracata dayalı büyüme trendinin sağlıklı şekilde devam etmesi en ivedi beklentimiz kur ve enflasyon arasında zayıflayan korelasyonun sağlanmasıdır.
Dezenflasyon sürecinde gerçekten kritik bir dönemdeyiz değerli arkadaşlar. Enflasyonda hissedilir bir yavaşlama olduğunu görüyoruz. Burada biz hem TÜİK'i hem de İstanbul Ticaret Odası endekslerini bu anlamda takip ediyoruz. Tabii bu ay ilginç bir şey oldu son ay. Çok uzun zaman sonra, aşağı yukarı 4 yıl sonra ilk defa İstanbul Ticaret Odası'nın endeksi TÜİK'in endeksinden daha az arttı. Kuşkusuz bu hem Temmuz hem Ağustos aylarında bu belirgin gerilemede baz etkisinin çok büyük etkisi oldu. Ancak önemli nokta bizim özellikle takip ettiğimiz baz etkisinden ziyade aylık enflasyonun ana trendinde görülen yavaşlama ve bu yavaşlamanın sürdürülebilir olup olmayacağıdır. Bu anlamda sıklıkla ifade ettiğimiz gibi para politikasının maliye politikası ile uyumlu götürülmesi çok önemli. Yeni süreçte kamu tarafından yönetilen, yönlendirilen fiyatların, bunu özellikle ifade etmek istiyorum, kamu tarafından yönetilen ve yönlendirilen fiyatların bundan sonraki süreçte enflasyonun ana seyri üzerinde daha da belirleyici olacağı kanaatindeyiz. Yani daha evvelki aylarda bir ayda biliyorsunuz doğalgaza %38 zam yapıldığı dönemleri yaşadık. Dolayısıyla bundan sonra eğer önümüzdeki aylarda enflasyonu aylık 1-1,5 bantında tutmamız gerekiyorsa bu konuda özel sektör olarak bizler ve bizle beraber kamu da mutlaka bu trende ve bu hedeflere uygun olarak hareket etmelidir diye düşünüyoruz. Dolayısıyla bu önümüzdeki dönemde orta vadeli hedefleri göz önüne aldığımızda bu trendi bozacak bir oranların yaşanmaması gerekiyor. Beklentimiz ve talebimiz dezenflasyon sürecinde karşı karşıya kaldığımız zorlukların enflasyonla mücadelede elde ettiğimiz başarıya değmesi. Yani bu kadar uzun ve zorlu bir süreç sonunda inşallah iyi sonuçlar almamız. Değerli başkanım, kıymetli meclis üyelerim, biz meclis üyelerimizin sesini en güçlü şekilde ilgililere duyurmaya, aktarmaya çalışıyoruz. Bazen doğrudan görüşüyoruz, bazen kamuoyu üzerinden görüşüyoruz, bazen görev yaptığımız diğer kurumlar üzerinden görüşüyoruz. Bu arada şunu ifade etmek isterim ki bizim bilgi kaynağımızda sorunlarımızda en doğru tespit etme ve bilgilenme kaynağımız siz kıymetli meclis üyelerimizsiniz. Geçen ayki meclis toplantımızda enflasyon muhasebesi ile ilgili konu gündeme getirildi kapsamlı olarak. Bununla ilgili olarak da biz hem bakanlık yetkilileriyle hem kamuoyu ile Cumhurbaşkanı yardımcımızla her aşamada bu platformu Sanayi Bakanımızla, Ticaret Bakanımızla, Hazine ve Maliye Bakanımızla tüm bu süreçleri detaylı olarak paylaştık. Bize bu süreçte kıymetli meclis üyelerimiz özellikle Mali Müşavirlik Meslek Komitesi'ndeki kıymetli meclis üyelerimiz ve bu konudaki diğer uzman meclis üyelerimiz katkı verdiler. Proaktif bir yaklaşım sergiledik ve gerçekten İstanbul İş Örgütleri içinde bu konuda basının gücünü de etkili bir şekilde kullanmaya çalıştık. Hem görsel hem yazılı medyanın gücünü kullanmaya çalıştık.
Bizim ardımızdan birçok kurum ve kuruluş enflasyon düzeltmesi ya da yaygın adıyla enflasyon muhasebesi konusunda seslerini yükseltti. Bu çabalarımızın kısmen karşılığını aldık. Bütün beklentilerimiz karşılanmadı. 1,5 milyon mükellefi kapsayan bir açılım oldu. Bunlarla ilgili bunların kapsamda 50 milyon liranın altında cirosu olanlar kapsamdan çıkarıldı. Ama çok uğraştığımız bir konu vardı. Yatırımların devam eden yatırımların enflasyon güncellemesine bağlı olarak ortaya çıkan matrahın güncellenmesi sorunu hala devam ediyor. Yani devam eden yatırımlar güncelleniyor. Daha o yatırım tamamlanmadan, üretime başlamadan güncellemeyle ortaya çıkan fiktif miktar artışının, matrah artışının vergilenmesini maalesef vergilendi ve bununla ilgili de matrahlar oluştu. Bununla ilgili de mecliste de görüşmeler yaptık. Meclisteki iktidar partisinin grup başkanı ile görüştük. Bunun bir kanun düzenleme gerektirdiğini ve bununla ilgili Ekim ayında meclis açılınca bu konunun mutlaka dikkate alınacağını ve bir kanun düzenlemesiyle bu sorunun giderileceğini ifade etti. Ümit ediyoruz ki en azından ikinci dönemde Numan Bey bu golü yedik. Üçüncü dönemde ve sene sonunda yemeden çözeriz. Bu arada tabii Numan Bey'e de özellikle teşekkür ediyorum. Bu süreçte en çok kendisiyle proaktif çalıştık. Hem birebir görüştük, bize çok destek verdi. Bir takım medya açıklamalarında da sağ olsun bize katkı verdi. Tabii bütün bu dediğim gibi tamamen beklentilerimiz karşılanmamış olmakla beraber bu konuda sesimize ifade ettiğim çerçeve itibariyle katkı veren Hazine ve Maliye Bakanımıza ve Maliye Teşkilatı'na huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Ümit ediyorum ki gündeme getirdiğimiz diğer konularda yakın zamanda giderilecektir. Gerçekten çünkü yatırım çok önemli. Bu tip fiktif matrahlarla yatırım firmaların yatırımdan soğutulması ülkemizin geleceği için çok sıkıntılı ve riskli bir konu. Biliyorsunuz dijitalleşme ile ilgili elektronik ödeme sistemleri de iyice yaygınlaştı. Geleneksel ödeme sistemimiz olan çek kullanımı geçmiş yıllara göre azalmakla beraber sürüyor. Hatta enteresandır arkadaşlar, biraz piyasada sıkıntılı durum arttıkça çek kullanımı artmaya başladı. Daha evvelki çek adetlerinden, sadece çek miktarlarından değil, çek adetlerinden de buna bakıyoruz. Dolayısıyla hem çek adeti hem de karşılıksız çek oranları 2020 yılından bu yana gerçekten en yüksek rakamlara ulaştı. Dolayısıyla bu konuda özellikle KOBİ'lerin finansman erişiminin ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıkıyor. Konuşmamın sonunda size Ankara ziyaretlerimiz konusunda bilgi vermek istiyorum. İki tanesini yeni atanan iki kıymetli bakanımıza Ziyarette bulunduk. İlk durağımız Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız oldu. Biliyorsunuz Murat Kurum Bey zaten daha evvel bu görevi yapıyordu. Kendisini odamız adına tebrik ettik. Gerçekten çok yararlı bir görüşme oldu. Bizim orada gündeme getirdiğimiz 6 konu vardı. Ziyaretimizden bu yana 4 konuyla ilgili ekipler buraya geldi ve bunlarla ilgili çalışma grupları oluşturduk. Bunlarla ilgili hızlı bir çalışma süreci yürütüyoruz. Burada gündeme getirdiğimiz diğer konulardan bize göre en önemli olanını sadece size paylaşmak istiyorum. Hep konutların yeniden yapılanmasıyla ilgili, dönüştürülmesiyle ilgili konu bütün Türkiye'de konuşuluyor. İşte onunla ilgili verilen fonlar var ama hiç iş yerlerinin, iş merkezlerinin, küçük sanayi sitelerinin, fabrikaların, ticaret merkezlerinin güncellemesi ve yeniden dönüştürülmesi konusu konuşulmuyor. Bu konuyu da burada bir takım hem imar hakları konusunda hem uygulama anlamında hem de harçlar anlamında hem de KDV muafiyeti anlamında belli süreçlerin devreye girmesi gerektiğini ifade ettik. Çünkü sadece can güvenliği anlamında değil, ekonomik güvenliğimiz anlamında, ekonomik ülkenin herhangi bir zafiyete uğramaması anlamında da bunun çok önemli olduğunu ifade ettik. Dolayısıyla bu anlamda da Marmara bölgesinde kurulan Dönüşüm Başkanlığı ile de toplantılarımızı yapmaya başladık. İkinci durağımız Sağlık Bakanlığı'ydı. Biliyorsunuz İstanbul Sağlık İl Müdürümüz Profesör Doktor Kemal Memişoğlu Sağlık Bakanı olarak atandı. Kendisini ziyaret ettik. Kendisini tabii İstanbul'da eski FSM Başhekimliğinden sonra İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nden tanıyoruz. Çok enerjik, sonuç odaklı, zihni berrak, çok değerli bir il müdürümüzdü. Kendisiyle çok güzel bir başarılı işler yaptık İstanbul'da. Dolayısıyla İstanbul'da onu uğurladığımız için üzüldük ama böyle güzel bir insanın Sağlık Bakanı olmasından dolayı da mutluluk duyduk. Günün son görüşmesini ondan yaptık. Dolayısıyla çok rahat ve kapsamlı bir görüşme yaptık. Gündeme getirdiğimiz tüm konularda bakanın yol haritası belirlemiş olduğunu görmekten de son derece mutlu olduk. Dolayısıyla evet, bize zaten sizden gelen birçok konu var. Bunları tek tek kendisine önemlileri olan önemli konuları kendisiyle paylaştık. Detayları da kendisine dosya olarak takdim ettik. Gerçekten son derece mütevazi, işine odaklanmayı seven, çalışmada vakit ve sınır tanımayan bir kişi kıymetli bakanımız. Ümit ediyorum ki onun bu gayret çalışmaları ve bizlerin, sektörlerin vereceği destekle sorunlar azalmaya devam edecek. Biraz evvel ifade ettiğim gibi ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İktidar Partisi'nin Grup Başkanı Abdullah Güler Bey'le de bir görüşme yaptık. Ve iş dünyamızın ekonomi dostu hukuk beklentisini vurguladık. Diğer taraftan enflasyon muhasebesiyle ilgili süreci gündeme getirdik. Dolayısıyla bu Gündemdeki kanun teklifleriyle ilgili faydalı bir görüşme yapma imkanı bulduk. Sayın Güler bizi gerçekten bize resmi olarak verilen sürenin 2,5 katı kadar bir süre ayırdı. Yarım saat bir süre verilmişti ama 1,5 saate yakın kendisiyle görüştük. Dolayısıyla bütün konuları aktarma imkanı bulduk. Ümit ediyorum bu görüştüğümüz konuları meclis açıldıktan sonra hızlı bir şekilde teker teker genel kuruldan geçer ve iş dünyasının beklentileri olarak hayata geçer. Biliyorsunuz biraz evvel de tanıtım filminde bir kısmen gündeme geldi. Geçen ayda fuar katılımlarından komite ve ihtisas komite toplantılarına kadar birçok etkinliklere sizlerle beraber katılma imkanı bulduk. Bu kritik süreçte üyelerimizin, sektörlerimizin yanında yer almak ve var gücümüzle çalışıp projeler üretmeye devam ettik. Siz kıymetli meclis üyelerimizle ve komite üyelerimizle beraber. Ümit ediyorum bunların faydalı sonuçlarını görmeye devam ederiz. Biraz sonra Sayın kıymetli Meclis Başkanımla beraber 50 yıldan fazladır üyemiz olan meclis ve komite üyelerimize sertifikalarını takdim edeceğiz. Biraz onları bir onore etmek istiyoruz. Gerçekten 50 yıldan fazladır bizim üyemiz onlar. Hem bir uzun sürelik bir süreklilik gösteren şirketlerin sahipleri ve yöneticileri. Dolayısıyla kendilerini şimdiden tebrik ediyorum. Bu düşüncelerle Eylül ayı toplantımızın üyelerimiz, şehrimiz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum efendim.